Hoş geldiniz. Bugün e, ekşi mayalıdan patatesli bazlama yapıyorum. Kendi e, yaptığım nohut mayasından katıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen canlarıma abone olun. Hadi bazlama yapalım. yedi yüz elli gram maya, ürettiğim maya. Yarım kilo kaynanmış çektiğim patates. beş su bardağı peynir altı suyum. Hamuru bundan yoğuracağım. Bir yemek kaşığı şeker. Bir yemek kaşığı tuz. iki yüz milimlik su bardağıyla on bardak un. Bu benim on gün falan oluyor. Nohuttan ürettiğim mayanın kalanı. Ben bunu akşam az bir şey unla çoğalttım. Bundan yoğuracağım hamurumu. Nasıl güzel kabardı. Şuna bak. Suyumuzu dökelim. Bu mayayı ben hemen hemen gün aşağı acık acık çoğalda çoğalda on gündür böyle. Bu geç mi şey oluyor, geç kabarıyor. Mayayı böyle iki kaşık unla her gün çoğal, yani bir tane daha yoğuruyordum, şöyle karıştırıyordum elimle. Öyle öyle on gündür ben bunu çoğalttım. İnşallah güzel bir bazlamamız olacak.
Taze olduğu için çok geç geliyor. Yani saatler alıyor. on saatten tut da altı saatecek şey oldu. Kısaldı. Hamuru yoğuruyorum. Hamurumuz oldu. Toparlayıp örteceğim. Kazıyacağım gari şimdi. Hamurumuzu yoğurduk. Mayalanmaya bırakıyoruz. Görüşürüz hamur gelincik. Hamurumuz mayalandı. Yumaklarını yapacağım. Hepsini seni de alıyorum. Hamurun şöyle ağzını yüzünü toplayıp yumaklarımızı yapalım.
Bazlamanın yumağını yapıyorum. Şöyle. Hamurlarımız el hamurunu aldı. Mendil mayasını şimdi yapmaya başlıyorum.
Isınmıştır galiba. Oraya koyayım. Şunu açalım. <laughs> Düştü. Düşsün bakalım. Bir tane daha alalım. Daha kızarmamış.
Oh bak. Sonuncu bazlamamızı da açıyorum.
Kıyılarını basıyorum. İnceltiyorum. Ortayı da böyle yaptım mı ora kendi açılıyor. Bazlamamızın içi. Patatesleri mis gibi kokuyor. Bazlamalarımızı pişirdik. Ürettiğim mayamla, nohut mayasıyla diyen canlarım çok güzel oldu. <laughs> Açılıveriyor cep gibi. <laughs> Videomu paylaşırsanız canlarım çok sevinirim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bazlamalarım harika oldu, görüyorsunuz canlarım. Altı üstü her tarafı yumuşacık. Çok güzel oldu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. O yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim canlarım. Hepinize de selamlar. Patatesler nasıl görünüyor?